Türkiye'nin sosyal medya ajansı Takip Ahmet'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube izlenme hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. YouTube izlenme hilesi program ve A P K indirmeden, ayrıyeten kesinlikle YouTube kanalınızın şifresini vermeden yapılabilir arkadaşlar. Size bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Fakat videoya başlamadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi karşımdaki videonun arkadaşlar üç yüz otuz yedi izlenmesi var. Birazdan YouTube izlenme hilesini çalıştıracağız. Hemen ardından tekrardan videoya dönerek izlenmemizin gelip gelmediğini kontrol edeceğiz. Bu hile arkadaşlar günlük bin adet gönderim yapıyor. Fakat aylık otuz bine denk geliyor. otuz bin de az bir sayı değil arkadaşlar. Tek bir tuşa basarak siz de günlük bin adet YouTube izlenme hilesi yapabiliyorsunuz. Hileyi arkadaşlar telefondan, bilgisayardan, tabletten hiçbir şekilde fark etmeksizin Google'a giriş yaparak online bir şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. yüzde yüz güvenilir bir web sayfası vereceğim size. Yaptığım adımları takip ederek siz de arkadaşlar neler yapıldığını öğrenebilir ve yapılmaması gerekenleri de öğrenerek YouTube izlenme hilesini çalıştırabilirsiniz. Şimdi karşımda gördüğünüz videonun üç yüz otuz yedi izlenmesi var arkadaşlar. Bu videonun linkini yukarıdan kopyalıyorum. Hemen ardından Google'a giriş yapıyorum ve ekrana trendoldum nokta com yazıyorum. Bakın yazılışı bu şekilde. Fakat ben açıklama kısmına ve yorum kısmına da bu web sayfasının yani YouTube izlenme hilesinin linkini bırakacağım. Oradan da tıklayarak gidebilirsiniz. Fakat şu an tıklamayın arkadaşlar. Çünkü dikkat etmeniz gereken yerleri anlatacağım. Bunlara dikkat etmeden kesinlikle hileye gidip arkadaşlar YouTube izlenme hilesi göndermeye çalışmayın. Çünkü bazen bazı kişiler bazı noktalara dikkat etmeyerek hileyi gönderemiyor arkadaşlar. Bakın web sayfasına ulaştıktan sonra burada Instagram, TikTok, YouTube veya Twitter gibi tüm sosyal medya paketleri var. Bunlardan istediğinizi sipariş verebiliyorsunuz. Fakat sayfanın en alt kısmına inerek YouTube izlenme hilesine ulaşabilirsiniz. Şurada arkadaşlar hileler diye bir bölüm var. Hileler bölümünden tüm hilelere tıklıyorum. Buradan biz YouTube izlenme hilesini bulacağız. Bakın burada Instagram takipçi hilesi, TikTok takipçi hilesi veya diğer beğeni veya izlenme hileleri hepsi burada var arkadaşlar. Diğer bu hileleri de kullanabilirsiniz. Şöyle az bir şey aşağı indiğimde abone, beğeni ve YouTube izlenme hilesini göreceksiniz. YouTube izlenme hilesine girdikten sonra kullanıcı adı istenen alana videonuzun linkini yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şurada bu şekilde link yapısını görebilirsiniz. Videonuzun üst kısmından bu linki alabilirsiniz. Miktar yazan kısma bin yazıyoruz. Eğer ki binin üzerinde herhangi bir sayı yazarsanız hile çalışmayacaktır. Ayrıyeten bu linki de yanlış yazarsanız yine hile çalışmayacaktır. Üçüncü bir madde arkadaşlar, YouTube izlenme hilesi yapmak için üç yüz yetmiş saniye bekleyin diyor. Eğer ki bu geri sayımı beklemezseniz ve YouTube izlenme hilesini gönder derseniz hile gönderim yapmıyor arkadaşlar. Bu geri sayımı ben gün içerisinde beklediğim için siz tekrar videoda beklemeyin diye arkadaşlar şimdi hileyi çalıştırabilirim.
Linki yapıştırdım ve miktarı yazdım. YouTube izlenme hilesini gönder diyorum. Beni böyle bir web sayfasına atıyor. Bu web sayfasında iki üç defa şöyle aşağı yukarı yapıyorum. Hemen ardından videomuza dönüş yapıyorum arkadaşlar. Bakın üç yüz otuz yedi izlememiz vardı. Şöyle yeniliyorum. İzleme kaça ulaşmış bir bakalım. Bakın bin üç yüz otuz yedi izlemeye ulaştı arkadaşlar. Anlık olarak geldi. Eğer ki sizde bu şekilde anlık olarak gelmezse siz arkadaşlar video linkinizi veya YouTube kanalınızın adını yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Bunu yaparken videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü yorum kısmına eğer ki ekleyen olursa onlara takip A V M ekibi olarak biz gönderim yapıyoruz arkadaşlar.